Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, çıtı pıtı bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Şöyle modelimin anlatımını yaparken Alize tarzı çeyizlik bir ip kullanacağım. Şöyle tığ olarak da 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Güzel bir model olacağını düşünüyorum. İnşallah sizler de modeli çok beğenirsiniz. İsterseniz hemen modelimize başlayalım. Modelimize en alt taban kısmından başlayacağız hanımlar. Şöyle tığımı ipime takıp bir tur döndürdüm ve bir tane kilit zinciri yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincirimin ardından ipimi şöyle uzattım. Buradan bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimin ardından 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 zincirden sonra bir örümcek yapmıştık. Yine bu 5 zincirden sonra bir tane örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir sonrası bir tane örümcek. 1, 2, 3, 4, 5 ve tekrar zincir sonrası bir tane örümcek. Bakın her ne model yapacaksanız ilk tabanınızı bu şekilde kuruyorsunuz. 5 zincir örümcek, 5 zincir örümcek, bu şekilde ilerliyorsunuz. Şimdi burada örümceğimden sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi burada örümceğimin tam tepesindeki şu sık iğnenin içine giriyorum. Buradan bir tane trabzan yapıyorum. Kenardakiyle beraber 2 oldular. Arada 2 zincir çekiyorum. Ve tekrar buraya 2 tane daha trabzan yapıyorum. Yani burada kenarına aslında su taşı yapıyoruz modelimizin. Şimdi trabzanımdan sonra bir zincir çektim, şöyle sıkıştırdım. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum yine. Ve burada bir tane örümcek yapıyorum. Şimdi bu örümceğimi tam bu örümceğimin dibindeki zincire değil de bir yanındakine, çünkü açılma olmasın diye bir yanındakine şöyle sık iğneyle örümceğimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi burada bakın yine örümceğimizin tepesinde bir sık iğnemiz var. Buraya giriyorum. Buradan şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Uzattım ipimi. Trabzanımın etrafından şöyle dolanıyorum. Buradan bir tane ilmek sıkıştırıp uzatıyorum. 2 oldular tığımdakiyle birlikte. 3.
4, 5, 6, 7, 8. Bakın tığımdakiyle birlikte 8 oldular. Hepsini birden kapatıp sıkıştırıyorum. Şimdi burayı yaptıktan sonra sıkıştırdım ya, bir tane daha kilit zinciri yapıyorum ki burası açılmasın diye. Uzattım ilmeğimi. Bir tane örümcek. Şimdi bu örümceğimi yine bakın. Bu örümceğimin tam yanı değil de bir gerisinden. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Ve ardından yine şuradaki modelimi yapacağım. Bir zincir çektim. Tığım ipimi alıyorum. Örümceğimin tam dibinden. Bu sık iğnenin içinden <clears throat> bir tane trabzan. Bir zincir uzattım ipimi. Trabzanımın etrafına dolanıyorum. Buradan yine toplamı 8 olacak şekilde ilmekler çıkartıyorum. 6, 7, doğru sayayım şöyle. Bir tane kaldı, 8. Ve kapattım, sıkıştırdım. Bir tane zincirle de kilitledim. Modelimden sonra ne yapmıştım bakın? Örümcek. Uzattım ipimi. Örümceğimi de yaptım. Yine örümceğimin dibindeki değil, bir gerideki zincirden sabitledim. Bir zincir aldım ipimi. Yine bakın burada örümceğimin tam dibine bir tane trabzan. Buraya da aynı işlemi yapıyorum. Toplamda sen orada dur. Toplamda şöyle kıvıralım. 8 tane olacak şekilde yine ilmeklerimi topluyorum. 5, 6, 7 ve 8 ve kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. Uzattım. Modelden sonra biliyorsunuz örümcek yapıyorduk. Şimdi bu örümceğimden sonra artık sırayı bitireceğim. Buradan şöyle sayıyorum yine 1, 2, bu defa üçüncüye giriyorum. Şöyle tutayım orayı. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Şimdi ne yaptık? Başta su taşı yaptık ya, burada da su taşı yapıyoruz. 2 trabzanlık su taşı. Bakın en alt tabanımızın üzerine modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi dönüyorum.
1, 2, 3 tane zincir. Bu iki zincirlik boşluktan yine 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve tekrar 2 tane trabzan yapıyorum. Şimdi su taşımdan sonra bakın burada şurada yaptığımın aslında aynısını yapacağım. Bakın burada ne yaptıysam aynısını yapacağım. Şimdi bir tane zincir çekip sıkıştırdım. Şöyle uzatıyorum ipimi. Örümceğimi yaptım. Şimdi örümceğime bakın tam bu modelimin şuradaki birleşim noktası var ya. Bakın burada kilitlemiştik zaten, zincirle açılma yapmaz. Buradaki birleşim noktasına şöyle sıkıştırıyorum. Örümceğimizi sabitledik sık iğneyle. Burada örümcekten sonra iki tane zincirimi çektim. Tam şurada bakın bir boşluk var ya. Buraya giriyorum. Tam bu boşluğa iki zincirlik burada boşluğumuz var. Buraya giriyorum ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir uzattım ipimi. Trabzanımın etrafından yine 8 tane olacak şekilde ilmekler topluyorum. 6, 7 ve 8 ve hepsini birden kapatıp sıkıştırıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. 2 tane zincirimden sonra uzattım ipimi. Bir tane örümcek yapıyorum. Ve bu örümceğimi nereye sabitliyorum? Bakın yine şurada ne yapmıştık? Bakın modelin tepesine sabitlemiştik. Burada yine tam modelimizin birleşim noktasına sabitliyorum. 2 tane zincir. Bakın tam bu modelimizin şu sık iğne ile arasındaki bu iki zincirlik boşluğa bir tane trabzan, bir zincir uzat ve buraya yine modelimi uyguluyorum. 6, 7 ve 8. Modelimi yaptıktan sonra bir tane zincir ne yapacaktık? Model sonrası fıstık diyorum. Örümcek. Örümceği nereye sabitliyoruz? Modelimizin birleşim noktasına. Yani tam şurada. Sabitledim ve iki zincirimi çektim. Yine aynı şekilde bakın buradan girdim, trabzanımı yaptım. Bakın modelimle şu sık iğnenin arasındaki boşluğa bir tane zincir uzattım ve ne yapacağım? 8 tane ilmek uzatacağım. 5, 6, 7 ve 8. Sıkıştırıyorum ve iki zincir çekiyorum. İki zincirden sonra yine örümcek yapıyorum.
Aldım ipimi ve bakın kenar su taşına gidiyorum. Burayı da yine su taşı ile tamamlıyorum. İlk sırayı da pardon 3 tane trabzan yaptım, 2 olacak. İlk sırada da zaten bitirirken ne yapmıştık? Örümcekle bitirmiştik. Bakın şöyle göstereyim. Bakın burada da örümcekle bitirmiştik zaten. Bakın ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Sadece üçüncü sıranın şöyle başına kadar bir gelelim. Zaten model tek sıralık ama hangisi nerenin üzerine gelecek, hangi ilmeği nereye batacağız onu göstermek istiyorum size. Hani daha net bir şey olsun aklınızda diye. Şimdi su taşımı şöyle tamamlıyorum. Bakın su taşından sonra ne yapıyoruz? Örümcek. Bir zincir uzat. Örümcekten sonra ne yapıyoruz? Örümceğimizi bakın modelimizin tepesine birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra iki zincir çekiyoruz. Alıyoruz ipimizi bakın şuradaki boşluğa. Sık iğne ile modelimin arasındaki boşluğa. Ve buradan modelimizi yapıyoruz. 6, 7 ve 8. Kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Modelden sonra ne yapıyorduk? Örümcek. Örümceği de ne yapıyorduk? Buraya sıkıştırıyorduk. Yani aslında modelimiz bir sıra ve bu bir sıranın tekrar şeklinde sizler modelinizi ilerleteceksiniz. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi anlatımı bu şekilde. Bir de sizin için yine çeyizlik angora tarzı bir iple çalışmıştım daha önce. Bakın kenarlarımız bu şekilde su taşı gidecek. Modelimiz de bu şekilde olacak. Her iki tarafı da aynı modelimizin. Bakın şöyle. Gayet güzel, çıtı pıtı, çok tatlı bir model oluyor hanımlar. Umarım sizler de benimle aynı fikirdesinizdir. Modelimden çok güzel projeler çalışırsınız. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.